Tek tek toplayana dek kendini öyle çok acır ki canın. Sonunda utanç merhametsiz eder insanı.
Gel otur bak, cips de var. Film seyrederiz. Aa! O kasetten bende tonlarca var. Fani dünya. Hani bana bir şey olursa emin ellerde kalsın hesabı. İstersen veririm. Önce bir düşün Ali. Nereden buldum ben bu kaseti? Ha? Güvenliğin kaseti bu. Yıllarca şu kaset kimin elindeydi Ali? Kim sana söylemedi Ali bu kaseti? Ha? Kim seni parmağında oynattı Ali yıllarca? Ha? Ben seni tanırım Ali. Sen aptal bir adam değilsin Ali. Gözünü seveyim bir düşün Ali. Kim ördü bu çorapları başına? Ben mi?
Niye saklısın lan Cengiz?
Cengiz. Cengiz orada bak ağlıyor, zırlıyor. Ama sen, sen adam öldürüyorsun Ali gözünü kırpmadan. Kimi müebbete yollar Ali bu kaset?
Ulan ikinizin koyayım.
Koy, koy ama önce bir dinle.
Madem gidiyoruz bari kendimiz için de vuralım.
Dur, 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 dur. Ali, haklısın. İkimiz de kalleşiz. Cengiz de ben de. Hatta hainiz. Ama şimdi sen söyle Ali. Hangi haini öldürmek istiyorsun? He? O tetiği çekmeden önce iyice bir düşün Ali. Hangimiz seni kandırdı? He? Hangimiz seni her defasında harcadı? Şimdi sen beni vurursan bu kaset ortaya çıkar. Peki hangimizi vurursan sonunda, sonunda serbest kalacaksın?